Gün biterdi göz uçlarımda, saçlarının şiddetine sokulurdum. Gözlerine karşılık vermeye gelirdim, ardımda şehirler bırakarak. Eline hangi çiçeği alsan, suyun hükmü kırılırdı, duyardım. Hangi şekilde bıraksan da gövdeni, uykusuz kalırdım. Adını ağzımda köz gibi tutardım. Ölüm harfi harfine çınlardı akşamları, alışırdım. Alışırdım köpüklerini bir türlü anlatamayacağım denize. Hüzün ceketimin iç cebinde bir tütün yaprağı gibi. Dalardı yüreğime öyle hafif, öyle derin hayat. Yolculuklar sonrası sabun gibi azalırdı sanki. Sen. Ey bukleli saçlarında şairliğim ölen kız. Kahrım, seninle kuleleri gençliğim olan o kente gidilmez mi? Artık göz kapaklarımda zorlanan gözyaşlarını anlatmayacağım sana. Anlatmayacağım artık ağzımla kardığım papatyanın her gün caddelerde üstüne basarak geçtiğim ıssızlığımı. Bir şeylerin kayıp gitmesini ellerimin arasından umulmaz bir şekilde. Soluk soluğa duyuyorum gırtlağıma yüklenen bu şarkıyı. Ve nasıl horlanıp geçildikse ölü gülüşlerle yıllar boyu. Çocukken bir şarkısı söyler gibi ağlamanın sevinci. Ağlamak istiyorum yeniden uçarı kitapları okuyarak. Ellerime dikenler batsın istiyorum. Dizlerimin kanamasını. Yeniden ağlamak istiyorum. Sesimin bütün hazinelerine dokunarak. Ve sonra dağların gerisinde duruyorum. Rüzgarın savurduğu derin kalbimin görkemini bağırmak istiyorum. Şakıyan bir kuş gibi. Benimle ölür müsün? Sevgilim, sevgilim.
Sevgilim, sevgilim.